Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu çiftinin muhteşem fotoları yayınlandı. Arkadaşlar, çiftin e, yılbaşı kutlaması e, gecesinden muhteşem e, ve tutkulu görüntüler geldi. Arkadaşlar, ben de aynı görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımda izlemede kalın.